Herkese merhaba. Artık yüksek maliyetli ekran kartları olmadan da mining yapmak mümkün. Yeni trend olan harddisk ve S S D'lerle de artık mining yapabileceğiz. Hadi o zaman lafı fazla uzatmadan nasıl yapıldığını öğrenelim. Evet, mining için gerekli malzemelerimizi biz temin ettik. üç tane iki yüz elli altı gigabayt ve iki tane yüz yirmi gigabayt S S D'miz hazır. Siz bu kadar kullanmak zorunda değilsiniz. Elinizde ne kadar varsa onları kullanabilirsiniz. Nereden temin ettiğimi merak ediyorsanız videonun altına da linkini bırakacağım. Güvenli bir şekilde oradan alışverişinizi yapabilirsiniz. Şimdi sistemimizi kurmaya geçebiliriz. Evet, S S D'lerimizi bilgisayarımıza taktık. Sıra mining yapım aşamasına geldi. Gördüğünüz gibi Chia Coin sayfasına giriyoruz ve burada en son sürümünü indiriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi Windows seçeneği var. Hemen onu tıklıyoruz ve burada gelen indirme linkine tıklıyoruz. Ve programımız iniyor. Bu indikten sonra kurulum aşamasına geçeceğiz. Evet, programımız indi. Şimdi mining ayarlarımızı yapmaya geçebiliriz. Hemen programımıza tıklıyoruz ve cüzdana direkt bağlanıyor. Burada gördüğünüz gibi cüzdanlar kısmında size sistemin otomatik olarak verdiği cüzdan adresiniz bulunuyor. Bunu kimseyle paylaşmayın. Ee, burada pilotlar kısmına geldiğimizde pilot ekle diyoruz ve burada harddisk boyutunu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi size uygun olan harddisk boyutunu seçip işleme devam edebilirsiniz. Pilot sayısını bir olarak seçiyoruz. Gelişmiş seçeneklerden RAM ve işlemci sayısını çek-, e, seçiyoruz. Ben burada üç bin üç yüz doksan olarak seçtim RAM'i ve, e, işlemcinin de iki çekirdek kısmını kullanmasını istiyorum. Kova sayısında yüz yirmi sekiz önerilen bir boyuttur. O şekilde kalabilir. Sırada da default olarak kalıp işleme devam ediyoruz. Burada konumunu seçiyoruz. Mesela, e, buradan gelip hard diskimizde kullanılacağı adın klasörünü oluşturup buraya, e, direkt programımızda kazıma başlamasını sağlıyoruz. Ben, e, daha önce açmıştım. Direkt farm klasörüne ekliyorum. Ve buradan da son konum olarak da masa üzerine eklemiş olduğum, hemen şöyle geliyorum. Chia Coin klasörünü seçiyorum ve pilotumu oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi pilotum kazım yapmaya başladı. Daha sonra senkronize olmasını bekleyeceğiz. Bu biraz zaman alıyor ve işlemimiz burada tamamlanıyor. Yani burada, e, Chia Coin'in yapmış olduğumuz işlemi bu kadar.